Güzel insanlar merhaba, yeni yoruma hoş geldiniz. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Her şeyden önce, başlamadan önce dünkü videoya ve önceki videoya gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkürler. Son zamanlarda çok izlenen videolardan birisi oldu. Buradan hareketle yeni bir video analizle karşınızdayım. Bugün konumuz İran savaşır mı anlaşır mı konusunu analitik bir perspektiften önünüze yatıracağım. İhtimalleri değerlendirip bir game theory oynayacağız ve bu game theory'nin üzerinden savaş veya anlaşmayı tercih edip etmeyeceğini anlamaya çalışacağız. Biliyorum bu konuda farklı ihtimaller var ama ben derli toplu neden böyle olacağını göstereceğim. Her şeyden önce, konuya başlamadan önce bir daha hatırlatayım. Kanala abone olursanız, imkanınız varsa katıl butonundan veya Patreon'dan destek verirseniz çok memnun olurum. Lütfen Türkiye'de yaşayanlar bir VPN alsın. İran'da savaş çıkıyor. Biliyorsunuz bu olayları önceden anlatıyorum. Daha sonra millet ben bir ay 2 ay önceden anlattığım şeyleri size daha iyi ifadelerle anlatıyorlar. Bir analiz gibi siz onları izliyorsunuz. Gözümden kaçmıyor değil. Anlatılsın, bu fikirler olsun. Sizin desteğiniz çok daha önemli. Bu videoları kesip dağıtıp paylaşabilirsiniz. Altına YouTube linkini koyarsanız kanala katkı yapmış olursunuz. Kimseye copyright hakkı atmıyorum. <laughs> Böyle malicious bir aktivitesi, bir gerekçesi yoksa, yani böyle montaj falan yapmak gibi bir şey yoksa, ama insanlar bir fikrini beğenmek için veya eleştirmek için paylaşıyorsa bundan memnun olurum. Fazla uzatmadan başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri İran'ın etrafını sardı. İddialara göre 40-50 bin arasında Amerikan askeri var. İki tane büyük savaş gemisi ve onların armadalarıyla birlikte oradalar. Ürdün'de, İsrail'de ve Katar'da yoğun bir askeri hareketlilik var. Çin yönetimi bunun İran'a vurmak anlamına geldiğini söylüyor. Ama esasen mesele Venezuela'da yaptıkları gibi bu gücü göstererek bir anlaşmaya zorlamak İran'ı. Yani daha önceki yaptığım analizlerde de söylüyorum. Amerika'nın temel amacı İran'ı bölmek değil, Azerilere bir ülke vermek değil, Kürtlere özellik vermek değil. İran'da rejimi değiştirip özellikle Çin'le girecekleri büyük mücadelenin ilk adımını atmak, İran gibi Çin'in ekonomik olarak, petrol olarak şeyden besleyen bir rejimi değiştirmek istiyorlar. Bununla ilgili defalarca analizler yaptım. Amerika Birleşik Devletleri 4 tane şart koşmuş. Bu 4 tane şartın içerisinde petrola dokunmak falan ya da demokrasi getirmek falan yok ama esasen bu şartlar işin biraz bahanesi. Asıl amaçları İran'da bir rejim değiştirmek. Bunun için iddialara göre 5-6 bin insan zaten ölmüş. Dolayısıyla bu rejimle Amerika'nın meseleyi nükleer silah ve sadece İsrail'in güvenliğine indirgemesi söz konusu bile olamaz.
Onun için zaten İran'la daha önce yapılmış anlaşmalar vardı. Amerika bizatihi bu anlaşmalardan çekildi. Çünkü o anlaşma Amerika'nın büyük stratejisinde İran'la Çin'in arasındaki bağlantıyı kesmiyordu. Bunu net görelim. Yani eğer o anlaşmada İran petrollerinin nasıl satılacağına ilişkin Çin'le olan bu ilişkisini kısıtlayacak bir yöntem ve Amerika'nın bu büyük stratejisinde bir parçası olmuş olsaydı zaten bunu yaparlardı. Dolayısıyla bu sarmanın, bu operasyonun temel amacı İran'ı boynunu bükmek ve Amerika'nın şartlarını kabul ettirmek. Eğer İran Amerika'nın şartlarını kabul ederse sorun yok, savaş filan çıkmaz. Ama şartlarını kabul etmezse operasyon, savaş mutlak bir şey. Büyük operasyon, iki ihtimali var onun da. Bir, ya böyle bir surgical operasyon yapmak isterler, böyle ameliyat gibi. Venezuela'da yaptığı gibi işte rejimin en anahtar adamlarını alıp çıkarıp orada rejimi değiştirmeye zorlarlar. Bunun için içeriden adamlarının olması gerekir ya da en azından bu operasyondan sonra Amerika'nın şartlarını kabul edecek bir İran yönetiminin olması gerekir. Ya da büyük bir yıkımla sağa solu bombalayarak bu rejimi değiştirecekler. Bunun için düğmeye basıldı. Biliyorsunuz bir süredir ben bunu söylüyorum. İlk söyleyenlerden de birisiyim. Dolayısıyla buradaki meselemiz şu. Pekala bu şartlar altında İran'ın kararı ne? Herkes Amerika'nın ne yapacağını, nasıl yapacağını konuşuyor ama İran ne yapar, ne yapabilir? İran savaşı mı, anlaşmayı mı tercih edebilir? İran açısından baktığımızda hikaye aslında biraz belirgin. İran diyor ki eğer Amerika herhangi bir yere saldırırsa bölgedeki bütün Amerikan üsleri meşru hedefimizdir. Bütün Amerikan üslerini ve İsrail'i vururuz diyor. Birincisi tercihi bu. Fakat İran bunu gerçekten savaş için mi söylüyor yoksa anlaşma masasında elini güçlendirmek için ve savaşı önlemek için mi söylüyor? Buna bakacağız. Şimdi meselemiz şu. Öncelikle İran'ın Amerika ile savaşmayı tercih edebilmesi için bir kapasite meselesi var. İran Amerika ile savaşabilir mi? Bunun net cevabı, masadaki net cevabı hayır. Amerika ile savaşa girdiğinde İran yıkılır. Bütünüyle yıkılır. Hoş, bu savaşı uzatabilir İran. Ama ortada rejim diye bir şey kalmayabilir. Var olan bütün <laughs> sistemlerde yıkılır. Geçen insanların ayaklanmasını da birlikte düşündüğümüzde rejim değişebilir bu yıkıntının üzerinden. Yani İran Irak'taki gibi 8 yıl sürebilecek bir savaş yürütebilecek ekonomik kapasitesi var da yok, askeri kapasitesi de yok. Üstelik bu savaş Bu savaş İran'ın kara savaşı olmayacağından dolayı, karada bir Amerikan üssü veya Amerikan hedefi olmayacağından dolayı İranlılar dağlarda, taşlarda veya askerlerini Cyrus'un askerleri gibi toparlayıp Kudüs'e gitmeyeceğine göre bu olay havada olacak. Hava savaşı olacak. Füze savaşları olacak. Amerika Birleşik Devletleri aldığı istihbaratla geçen 12 gün savaşından gördük. Bu İran'ın hava gücünü de balistik füze gücünü de çok fazla uzun süre olmayan mesela 1-2 ay içerisinde bunların hepsini bitirebilir. O zaman İran ne yapacak? Yani balistik füze atacak kapasitesi kalmazsa ya da sağdan soldan şeyler atarsa ne yapacak İran? Hiçbir şey yapamaz. Belki sağda solda ne bileyim dünyanın değişik yerlerinde Yahudi kurumlarına, sinagoglara filan terör saldırıları yapabilir. Bundan da bir şey kazanamaz. Dolayısıyla İran'ın önündeki kapasite bakımından Amerika'yı yenme ve Amerika ile uzun süreli bir savaş yapma ihtimali yok. Bunu tamamen bir nihilist bir perspektifle yapabilir ama bu stratejik bir şey olmaz. Dolayısıyla İran'ın çok büyük ihtimalle şimdi bu opsiyonu olmadığından dolayı şu anda tercih ettiği mesele zamanı oynamak. Zaman kazanarak belki Amerika'da gündem değişir, iç kamuoyunun baskısı artabilir. Farklı gerekçelerle Amerika buradan çekilebilir gibi bir zaman kazanmaya çalışmak. Bu zaman içerisinde de kendisi için en avantajlı anlaşmayı tercih etmek. Belki Çin'den yardım istemek, Rusya'dan yardım istemek, olası global krizlerden umut beklemek gibi en önemli ve en optimum çıkış noktası şu an için İran için zaman meselesi. Fakat bu Amerika'nın kendi stratejisi ile çelişiyor. Çünkü Amerika oraya 40 bin asker yağmış, 2 uçak gemisi, yüzlerce yüzlerce uçak, 40 bin veya 50 bin asker varsa Amerika'nın oradaki yapmış olduğu yığınakla milyarlarca dolara, günlük milyonlarca dolar para harcıyor. Dolayısıyla o kadar uzun bir vadesi yok. Daha önce söyledim defalarca. Bu iş Nisan'dan önce hallolacak. Nisan'a kadar öyle ya da böyle bu şeyin kapasitesinin olacağını düşünüyorum. Veya Amerika'nın Çin başkanıyla yapacağı buluşmadan önce hallolması gerekiyor. Dolayısıyla şimdi aldığım notlardan şeye bakalım. Anlaşma noktasında, yani savaşa girirse aslında İran'ın önündeki opsiyon şu: kaybet kaybet. Savaşa girerse kaybeder, yıkım, ya da barışa giderse de anlaşırsa da kaybeder. İran için en önemli çözüm zaman kazanırsa en iyi opsiyon. Dolayısıyla İran rejimi yönetimi şu an itibariyle kaybet kaybet tercihlerinin içerisinde en iyi hangisinin olacağı üzerinden şey yapıyor. Dolayısıyla buradaki anlaşmayı tercih edecektir. Kaybetme içerisinde en ehveni şey olan anlaşma. Fakat burada Amerika'nın şartlarını görmemiz gerekiyor.
Çünkü İran'ın anlaşmayı kabul ettiği durumunda önüne şöyle bir şey gelecek. Bir, İran, Amerika Birleşik Devletleri rejim içinde bir değişimi dayatacaktır. Yani sen Ayetullah aradan çekil, İslamcı iddiandan vazgeç, ondan sonra bunu kabul edersen Amerika kabul edebilir. Tabii ki diğer şartlarda nükleer, ondan sonra balistik filan. Bunlar İran açısından onur meselesi olduğundan dolayı bayağı bir zor bir anlaşma olacak yani. Dolayısıyla burada rejim içi değişimi kabul ederse İran, burada iki opsiyonu var. Amerika mandası ve mandasını kabul etmek ve ideolojik iddialardan vazgeçmeyi zorunlu kılar. Bu. Bu da ideolojik iddialardan vazgeçmek demek şu demek. İran'ın devlet yapısının içerisindeki bu core, Ayetullah ve velayet-i fakih sisteminin içerisinde Ayetullahların rejime ve ideolojiye bağlılığı ne kadar o? Ne kadarla ilgili, ne kadar sınırlı, ne kadar bağlılar bunlar? Bunlar kendilerinden, ideolojilerinden ne kadar eminler ve bunu vazgeçebilirler mi? Gerçekten bunun Şii inancındaki Allah'ın emri olduğunu düşünerek mi burada yaşıyorlar? Yoksa bunu aslında araçsallaştırdılar. Devleti yönetmenin, kontrol etmenin bir aracı yaptılar. Dolayısıyla yani devleti kontrol etmenin bir aracıysa ve bu araç bizatihi devleti kontrol etmenin önünde engel oluyorsa, yani bu inanç noktalarında derin bir inanmışlıkları yoksa o zaman bundan vazgeçebilirler. Dolayısıyla buradaki meselemiz inancın ne kadar sağlam olup olmadığını ölçmemiz. Bu tip kriz zamanlarında insanlar çoğunlukla inançlarına sarılırlar ve bu inançları daha şey olabilir, bu krizin daha uzamasına neden olabilir. Yani anlaşmaya varacaktır. Aslında normal günlük hayatta ya işte bunu bir araç olarak kullanıyordur. Devleti kontrol etmek, ekonomiyi kontrol etmek, cebine doldurmak için bir araçtır. Bunu biliyordur ama kriz olduğundan dolayı insanların da kendi etraflarında birleşeceğini düşündüğünden dolayı o inancının yeniden reactivate edip bunun üzerinden yeniden canlanması da mümkün. Bu o zaman bu anlaşmayı zorlaştırır. Bunu da söyleyeyim. Eğer bu kurum içi değişimi kabul edilirse veya kurum içi çatışma olabilir anlaşmanın sonucunda. Amerika anlaşmaya zorluyor ya. O zaman bu çatışmada iki kamp oluşur. Birisi ideoloji kampı, yani teolojik olarak İran Şiiliğine inanan ve Ayetullahların kampı olan Şiiler, yani bu ideolojik olarak İran dini grup ile devlet kampı diyebileceğimiz işte Pezeşkiyan'ın devlet bürokrasisini oluşturanlar arasında bir çatışma çıkarsa o zaman bu anlaşmayı yapmak daha da kolay olabilir. Yani artık bu çatışma varsa, çatlak varsa, yani devlet kampı diyebileceğimiz kamp Bu ideoloji kampına şunu söyleyebilir. Bakın, sizin ideolojiniz, iddialarınız bu ülkeyi yok etmekle karşı karşıya. Dolayısıyla siz kenara çekilin. Biz bunu alalım deyip Trump'la bir anlaşmaya varabilirler. İşte burada da yine nereye geliyoruz? İdeolojik adanmışlığın ne kadar güçlü olup olmadığıyla ilgili bir şey. Eğer bu insanlar ideolojik olarak kendilerine adamışlarsa, ideolojilerini varsayıyorlar ve ideolojiden başka bir şey bilmiyoruz. Bu İran toplumu bizim yanımızda ve bu ideoloji bizi buraya getirdi. Bundan sonra da buraya götürecek diyorlarsa o zaman devlet kampını yok edebilirler. Gördüğüm kadarıyla ideoloji kampı çok daha güçlü İran'da. Özellikle de bu tip krizlerde 12 gün şeyinden sonra bu kamp güçleniyor. Ama bilemezsin yani bu tip kriz yaşayan şeylerde İran'ın da kadim bir devlet aklı olduğunu düşünürsen bir bakmışsın İran'daki devlet aklı askerler duruma el koymuş. Son düzenlemelere bakıldığında esasen rejimin özellikle devrim muhafızları lehine vidaları biraz daha sıktığını görüyoruz. Bu vidaları sıkmasının nedeni şu olabilir. Gerçekten de olası bir iç çatışmayı önlemek için devrim muhafızları lehine gün varken vidaları sıkmışlardır. Dolayısıyla devlet kampını her an kazık atmasını beklediği için onu önlemek için yapmış olabilirler. Özellikle istihbarat sistemindeki değişiklikleri falan düşündüğümüzde bu bir çatışmanın işareti de olabilir. Yani aslında sistemin içerisinde bir çatışma var. Dolayısıyla da kamplardan birisi kendisini güçlendiriyor veya aslında anlaşmıştır. 12 gün savaşından sonra devleti bu şekilde reforme edeceğim demiştir ve bunun üzerinden bir anlaşmaya varmış olabilirler. Dolayısıyla buradaki mesele yine nereye geliyor? İdeolojik iddiayla ilgili şey. Şöyle, ideoloji konusunda da esasen şöyle bir sorun çıkıyor önümüzde. İdeolojiye bağımlılık testi ve ideolojinin sınırları bize getiriyor. Dediğim gibi insanlar ideolojiye bağlıysa bu konuda daha hardline bir yol takip ederek daha savaşçı, daha çatışmayı tercih edebilirler. Ama bu ideolojinin sınırlılıkları da varsa, yani Şiiler tamam şeyde core, yani şeyin içerisinde çelik çekirdektekiler çok bağlı, sıkı. İşte bu dini camilerdeki gruplar, yapılar da bağlı diyelim. Fakat bunun sınırı nerede? Yani bunun toplumsal tabanında uluslararası anlamda Şii dünyasındaki sınırlılıkları, bu ideolojiye bağlılık ne kadar? İran toplumu bu ideolojiyi gerçekten benimsiyor mu eskisi kadar? Ve bu ideolojinin bu çelik çekirdek gibi duruşu etrafında tek yumruk olabilecekler mi, olmayacaklar mı, o da belirleyecek. Yani Sen inanıyorsundur, core bir değerin vardır. Ama topluma baktığında arkanda önünde kimsenin olduğunu görmezsen bile sen inandığın halde anlaşmaya varabilirsin, anlaşmayı isteyebilirsin. Özetle şuna gelelim. Şimdi bu soruyu bu analizlerden hareketle, bu tabii ki bu bir aktör bazlı analiz yapıyorum. İran'ı yöneten adamların aktörleriyle ilgili. Bunun ekonomik tarafı var, uluslararası ambargo var, Rusya'dan gelecek destek, Çin'den gelecek destek, oralara girmiyorum. Olayları aktörlerin üzerinden tercihlerini belirleyecek asıl duruşun kaynaklarını anlamaya çalışıyorum. Dolayısıyla geldiğimiz bu noktada bu sorunun cevabı şu: İran rejiminin yöneticilerindeki ideolojik adanmışlık, ideolojik angajman çok yüksekse savaşı, çatışmayı tercih edeceklerdir. Eğer ideolojik şey değil de devletin yönetenlerin, devlet kanadının aklı daha makulse o zaman anlaşmayı tercih edeceklerdir. Şu an itibariyle gördüğüm kadarıyla neredeyse %50 %50 gibi, belki de devlet aklı biraz daha öne çıkar ama şu önümüzdeki günlerde belirleyecek İran'ın tutumunu. Bu iki kamp arasında, çatışma ve anlaşma kampı arasında en iyi üçüncü opsiyon ise zaman kazanma, dış aktörlerden veya içsel faktörlere dayanarak ne kadar zaman kazanacağını hesaplayacaktır. Şu an itibariyle İran'ın özellikle Türkiye üzerinden Hakan Fidan'ın diplomasisiyle yapmaya çalıştığı mesele bu. Zaman kazanarak Donald Trump'ın bu öfkesini biraz indirerek, belki İsrail'le anlaşarak. Bakın, İran Donald Trump'la anlaşamayabilir ama İsrail'le anlaşabilir. İsrail rejimi değiştirmekten ziyade İran'ın nükleer ve balistik füzelerini engelleyecek ve kendisine şey olabilecek, engel olabilecek diğer bütün İran'ın proxy yapılarını bitirmek üzere İran rejimiyle anlaşırsa, rejim dursun tamam ama ben senden şunu şunu istiyorum. Mesela Hizbullah'a destek verme, Hizbullah'a silahsızlandır. Ondan sonra nükleer programını kesinlikle sonlandır. Balistik füze yapma diyorsa, bunun karşılığında senin rejiminin ayakta durmasının benim için bir sorun değil diyorsa, İran önce İsrail'le anlaşıp İsrail'in etkisini kullanarak Amerika'yı etkilemeye çalışabilir. Bu bir zaman kazandırabilir. Bu bir stratejik akıl olarak önümüzde durabilir. Sonuçta Donald Trump'ın aslında deklare ettiği maddeler bu. İran'ın, İsrail'in de istediği madde bu. Fakat Benim gördüğüm kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri orada İsrail'i korumak veya İsrail'in güvenliğini sağlamak için değil, daha büyük bir global oyunda İran'ın kritik rolü olduğundan dolayı o rolü değiştirmesi gerekiyor önce. Şöyle anlatayım. Aslında bir chess game oynuyorsun, bir satranç oynuyorsun. Satrançta at veziri koruyor. Niye? Oraya petrol veriyor, şu oluyor, bu oluyor. Amerika'nın burada atı yemesi lazım ki vezire gidebilsin. Bu arada karşı taraftaki İran atı vermek yerine başka piyonlar sürebilir önüne, zaman kazanmak isteyebilir, başka hesaplar yapabilir. Dolayısıyla buradaki temel mesele İran, Çin için önemli bir kaynak olduğundan dolayı bunu sağlıyor. İran şunu söyleyebilir: ey Çin, bak ben gidersem şu olur bu olur diye. Çin burada pazarlıklarda Amerika'ya başka bir şey önerebilir. Der ki mesela üçlü bir pazarlık. Tamam, senin hedefini gördüm. Ben rare mineral konusunda senin dediklerini kabul ediyorum ama senden şunu istiyorum: İran'a olan kuşatmayı kaldır diyebilir. Meseleye üçüncü aktörler girdiğinde işte İran buradan kazançlı çıkar veya Rusya girebilir. Der ki ben senin şu şartını kabul ediyorum, İran'a ambargoyu kaldır. Amerika burada tercihi şunun önünde yapmak zorunda kalır o zaman. Bir, 5-6 aylık belki 2-3 aylık bir savaşla milyarlarca dolarlık bir maliyetle İran rejimini değiştirmek mi daha stratejik, yoksa şu an itibariyle Çin'den zaten bu rejimi değiştirdikten sonra Çin'den alabileceğimi alacağım için bunu tercih edip bu maliyeti azaltmak mı daha makul? Bu da bir opsiyon olarak önümüze gelebilir. Başka bir opsiyon da gelebilir. Ama dediğim gibi burada gördüğüm kadarıyla İran tarafından mesele anlaşmayla sonuçlanır. Anlaşmak isteyeceklerdir. Zaten bunu da söylüyorlar. Açıktan söylüyorlar. Fakat bu anlaşmada Amerika'nın şartlarını kabul etmeleri çok mümkün olmadığından dolayı, Amerika çok maksimalist talepler sıraladığından dolayı, özellikle bu maksimalist talepler İran'ın içerisindeki durumu, yani bu ideolojik kampı daha böyle solidify eder, kemikleştirirse o zaman çatışma çıkabilir, anlaşmaya yanaşmayabilirler.
İran'ın bence şu an itibariyle bütün ayetullahlar elini Allah'a kaldırıp Allah'ım bize zaman ver, buradan bizi kurtar diye dua ediyorlardır. Allah dualarını kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Ama Kasım <laughs> Süleymani'nin öldürdüğü yüz binlerce Müslüman kanı onların elinde ve yüzünde duruyor. Zalim Allah'ın kılıcıdır. O insanlara zulmeder. Allah başka bir zalimle de onun intikamını alır gibi böyle bir ayet var. Şu an İran'ın durduğu yer burası. Dolayısıyla analizim bu. Özet olarak şunu görmemiz lazım. İran'daki çelik çekirdekteki ideoloji kampının kendi ideolojilerine ve bu ideolojiyle devletle olan ilişkilerine bakmaları lazım. Şunu da son bir kez ekleyeyim. Bu şeyin, bu kampın, ideoloji kampı diyelim savaş oldu <clears throat> veya anlaşma oldu. Bunlar gidecek. Nerede yaşayacaklar? Nerelere gidebilirler? Bunların yaptıklarını yeni rejim takip eder mi etmez mi? Onlar da önemli. Dolayısıyla onlar da onların konumunu sınırlandırabilirler. Geçenlerde bir iddia vardı. Bir bankanın çökme ihtimali ve kriptolarla, kripto sisteminin üzerinden dünyanın değişik yerlerine milyarlarca doların çıkarıldığı hikayesi. Eğer bu şey olursa, yani böyle bir çıkış verirlerse bu ideoloji kampına, git İsviçre'de yaşa, git Norveç'te yaşa diye bir çıkış alanı verirlerse, onlar da o inancını, devlete olan inancını kaybetmişse zaten devlet benim için bir araçtı. İdeolojiyi de kaybettim. Aslında gizli ateistim ama açıktan türban takmam, sarık takmam, cübbe giymem gerekiyor gibi böyle bir münafıkça bir yöntemle İran'ı yönetiyorlarsa zaten Allah'tan da <laughs> bunu bekliyorlardır. Allah'ın cezası da gelir diye düşünüyorum. Özetle izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım çok karmaşık olmamıştır. Ama klasik işte bir game theory'de şeyler ortaya konulduğunda, opsiyonlar ortaya konulduğunda insanlar güçlerini ve durumlarını maksimalize etmek isterler. Burada bilinmeyen şey bu ideolojik kampın kendine kadar adanmış, ne kadar dedicated olduğu ile ilgilidir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalı çevrenize, dostunuza paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.